Yeni doğan ve süt çocukluğu döneminin dışında bir bebeğin günde 3 kereden fazla bol miktarda ve sulu kaka yapmasına ishal diyoruz. İshalin en sık sebebi viral enfeksiyonlardır. Diğer sebepler ise bakteriyel enfeksiyonlar, parazitozlar, ilaç kullanımı, gıda alerjileri, diş çıkarma dönemi gibi sebepler de olabilir. İshalli bir bebekte mutlaka en başta yapılması gereken su verilmesidir. Eğer bebek anne sütü alıyorsa anne sütüne aynı miktarda, hatta daha fazla miktarda beslenilmeye devam edilir. Mama alıyorsa mamanın cinsi değiştirilmez. Geçmişteki gibi katı diyetler artık ishallerde önerilmiyor. Eğer bebek ek gıda alıyorsa muz, yoğurt, patates gibi bağırsak hareketlerini arttırmayan, çok yağlı olmayan gıdalar tercih edilir. Bebek yaklaşık 6 aydan küçükse, kanlı kaka yapıyorsa, bol miktarda kusuyorsa, dili kuru, gözleri çökük, gözyaşı yoksa acilen bir hekime başvurulmalıdır.